İlk söz Sayın İshak Gazel'in. Buyurun Sayın Gazel.
C H P ve H D P'li milletvekilleri hukuk siyasallaşıyor dedi. Cevap AK Parti Kütahya Milletvekili İshak Gazel'den geldi.
Türkiye'de yargıyı seçilmeden iktidar olmanın aracını yapan C H P'dir. C H P'nin ideolojisidir. C H P'nin ideolojisidir. Ve şunu da söylemek istiyorum değerli arkadaşlar, şunu da söylemek istiyorum. C H P ne zaman yargının siyasallaştığını iddia ediyorsa bilin ki yargı normal mecrasında yürüyordur, doğal seyrinde yürüyordur.
Hukuk Muhakemeleri Kanunu'yla bazı kanunlarda değişiklik yapılması hakkında kanun teklifi görüşmeleri sırasında C H P ve H D P'nin yargı siyasallaşıyor iddiaları üzerine söz alan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı Katip Üyesi AK Parti Kütahya Milletvekili İshak Gazel, C H P ve H D P'li milletvekillerine geçmişi hatırlattı. C H P'nin geçmişi ortada. Bu konuda en son söz söylemesi gereken C H P'dir dedi.
Üzülerek görüyorum ki C H P'li sözcüler, H D P'li sözcüler kürsüye her çıktıklarında hukukun siyasallaştığından bahsediyorlar. İktidarın, iktidarın, iktidarın yargının üzerinde tahakküm kurduğundan bahsediyorlar ve bu konuda yani bir dinlerseniz ben de burada konuştuk biraz önce sizin sözcünüzün yapmış olduğu konuşmayı dinledik değerli arkadaşlar. Eğer, eğer bizim bir hafızamız olmasaydı, eğer C H P iktidarının geçmiş yıllardaki uygulamalarını görmeseydik, eğer C H P iktidarının koalisyon, koalisyon ortağı olduğu zamanlarda almış olduğu yetkiyle yargı üzerinde yapmış olduğu o tahrifatı görmemiş olsaydık neredeyse bunlara inanacaktık. Ama, ama C H P'nin, C H P'nin geçmişi ortada. Bu konuda en son söz söylemesi gereken C H P'dir. C H P'nin sicili kabarık bu konuda.
C H P sıralarına eski Adalet Bakanı Mehmet Moğoltay'ın sözlerini hatırlatan Milletvekili Gazel, bu konudaki açıklamalarınızı samimiyetsiz buluyorum dedi.
Mehmet, Mehmet Moğoltay, Mehmet Moğoltay, Mehmet Moğoltay S H P'den Adalet Bakanı iken bir S H P'nin ilk kongresinde sorulan bir soru üzerine ne demişti?
Sayın müsaade edin lütfen. Sayın Gazel devam edin.
Hakimleri ve S H P sizin geleneğinizden sonra C H P oldunuz. Sonra C H P oldunuz, birleştiniz S H P ile. S H P ilk kongresinde Adalet Bakanı iken hakimleri ve savcıları S H P örgütünden gelen referansla değil de Refah Partisi'nden gelen referansla mı alacağım, M H P'den gelen referansla mı alacağım demişti. Bunları nasıl unuttunuz? Bunlar unutulacak değil. Milliyetçileri mi alacağım demişti.
Sayın Aydoğan, müsaade eder misiniz?
Bu, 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 bu sözü söyleyen bir siyasi geleneğin temsilcilerinin bu kürsüde yargının siyasallaşmasını eleştirmesini ben samimiyetsiz buluyorum.
AK Parti'nin başörtüsüyle ilgili yasal düzenlemelerini C H P'nin Anayasa Mahkemesi'ne götürmesine dikkat çeken Milletvekili Gazel, önce geçmişinize bir bakın diye seslendi.
Bu ülkede yirmi sekiz Şubat döneminde temel insan hakları için yapılan bir mücadele var. İnanç özgürlüğü için yapılan bir mücadele vardı. Başörtüsü mücadelesi vardı. AK Parti iktidara geldikten sonra başörtüsüyle ilgili bütün yasal düzenlemeleri yapmaya başladığında C H P tarafından Anayasa Mahkemesi'ne götürülerek bütün düzenlemeler yasakçı anlayışa hukuki bir kılıf bulunmaya çalışılmadı mı? Bunu yapan C H P değil miydi değerli arkadaşlar? Önce bu geçmişi, önce bu geçmişi göreceksiniz, ondan sonra samimiyetinizi ortaya koyacaksınız.
Türkiye'nin darbeler tarihini hatırlattı Milletvekili Gazel, Yassıada yargılamaları ve yirmi sekiz Şubat süreçlerine değindi.
Bu ülkede, bu ülkede değerli arkadaşlar, mahkemelerin, mahkemelerin ideolojik aparat haline getirilmesinden dolayı bir başbakan idam edildi. İki bakan idam edildi. Yüreğimiz yanıyor, yüreğimiz yanıyor. Sizlerden bunlara karşı samimi bir eleştiri şimdiye kadar duymadık. Bundan sonra da duymayacağız. Bu ülkede partiler kapatıldı. Bu ülkede siyasetçiler yasaklandı yirmi sekiz Şubat döneminde. Hakimler ve savcılar cübbeleriyle, darbecilerle dayanışmalarını alenileştirmek için, darbecilerle ilişkilerini göstermek için briefinglere gittiler. O zaman hiçbir şey söylediniz mi hakimlere ve savcılara? Cübbeleriyle briefing alan hakim.
Sözlerinizi tamamlayın, açalım.
Burada söylediğiniz, Sayın Başkanım, bir dakika hemen sözümü tamamlayacağım.
Verdim, verdim. Buyurun siz devam edin.
Milletvekili Gazel, Canan Kaftancıoğlu hakkında da konuştu, sosyal medya gönderilerini hatırlattı.
Bugün Canan Kaftancıoğlu, Canan Kaftancıoğlu çok gündem oldu. Bununla alakalı Canan Kaftancıoğlu C H P İstanbul İl Başkanı olduğu için, C H P İstanbul İl Başkanı olduğu için ceza almadı. Canan Kaftancıoğlu
Sözlerinizi tamamlayın.
Sakine Cansız lehine yapmış olduğu paylaşımlardan dolayı ceza aldı. Canan Kaftancıoğlu C H P İl Başkanı olduğu için ceza almadı. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hakaret ettiği için ceza aldı. Cumhurbaşkanı'na alenen hakaret etmek suçundan ceza aldı.
Sayın Aydoğan.
Canan Kaftancıoğlu'nun tweetleri burada. Ben şimdi burada grup başkan vekilinize de vereceğim. Her birinize vereceğim. Şu tweetleri yüzü kızarmadan okuyacak bir tane C H P'li var mı? Allah'ın aşkına bana söyleyin. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.